Merhaba, bu videomuzda sizlere çok ilginç bir konudan bahsedeceğiz. Astral seyahat. Astral seyahat nedir, nasıl yapılır? Öncelikle eğer siz de bu tür mistik konulara ilgi duyuyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Astral seyahat nedir? Astral seyahat, kişinin fiziksel bedenini geride bırakarak ruhunun veya bilincinin farklı bir boyuta veya düzleme seyahat etmesidir. Bu, genellikle uyku sırasında veya derin meditasyon esnasında gerçekleşir. Astral seyahat, ruhun fiziksel bedenden ayrılıp eterik bir bedende yolculuk yapması olarak tanımlanabilir. Eski Mısır, Yunan ve Hindu metinlerinde karşımıza çıkan astral seyahatin binlerce yıllık bir geçmişi olduğu bu dönemin kaynaklarından bilinmektedir. Kısaca bakacak olursak, eski Mısır'da Ka olarak bilinen ruhun ölümden sonra bedeni terk edip başka bir dünyaya seyahat ettiği inancı vardı. Antik Yunan'da Platon, ruhun beden dışında deneyimler yaşayabileceğini söylemiştir. Hinduizm'de ise bu kavram atma olarak bilinir ve ruhun dünya dışı yolculukları üzerinde durulur. Peki nasıl yapılır? Astral seyahat yapmak için öncelikle zihinsel ve fiziksel hazırlık gereklidir. Sessiz ve rahat bir ortam seçin, gevşeme teknikleri kullanarak bedeninizi tamamen rahatlatın. Derin nefes alıp verme egzersizleri yaparak zihninizi sakinleştirin. Meditasyon yaparak bilinç durumunuzu değiştirin. Vücudunuzdan ayrıldığınızı ve ruhunuzun yükseldiğini hayal edin. Bu süreçte odaklanmak ve konsantrasyonu korumak çok önemlidir. Tabii bütün ritüelleri gerçekleştirirseniz bile başarılı olmanız çok zordur. Çünkü bu tam olarak bir uzmanlık gerektirir. Hatta konunun bazı uzmanları başlarda tam olarak bilmeden astral seyahati denemenin bile tehlikeli olacağını söylemektedir. Robert Monroe, William Buhlman, Sylvian Muldoon gibi modern astral seyahat araştırmacıları kendi deneyimlerini ve konunun tekniklerini kitaplarında detaylı olarak anlatmıştır. Bu kişilerin yaşadıkları deneyimler astral seyahatin gerçekten mümkün olabileceğine dair önemli ipuçları da vermektedir. Gerçekliği hem tarihi hem günümüz kaynaklarından yola çıkarak kanıtlanmış olsa da bilim dünyası ise astral seyahati genellikle şüpheyle karşılar. Birçok bilim insanı astral seyahat deneyimlerini beynin uyku sırasında yarattığı bir tür halüsinasyon veya rüya olarak değerlendirir. Ancak bu konuda kesin bir bilimsel kanıt bulunmamakla birlikte bireysel deneyimlerin gücü elbette ki yadsınamaz. Tabi neticede inanmak veya inanmamak kişilerin kendi inisiyatifinde olan bir konu olsa da eğer bu konuya merak saranlardansanız siz yine de tek başınıza böyle bir deneyime kalkışmayın. Daha fazla ilginç bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.